Fema kâne cevabe kavmihi, kavminin cevabı olmadı. İlla ancak en galu şöyle demek oldu. Ahricu çıkarın ale Lut'in, Lut'un ailesini min qaryetikum şehrinizden, ülkenizden, yurdunuzdan çıkarın. İnnehum şüphesiz onlar unasun yetetahharun temiz kalmak isteyen kimseler. Yani pek temizlik meraklısı insanlar, toplum. Feenceynahu onlarla dalga geçmek için söyledikleri bir ifade bu. Feenceynahu onu kurtardık ve ehlehu ve ailesini. İlla istisna imraetehu onun karısı hariç, onun karısının dışında. Kaddernaha ona takdir ettik. Minel gabirin geride kalanlardan olmasını onun takdir ettik. Ve emtarna ve yağdırdık. Aleyhim onların üzerine mataran bir yağmur yağdırdık. Fesa'e matarul munzerin uyarılanların yağmuru ne kötüdür. Kul de ki elhamdülillahi hamd Allah içindir ve selamun ve selam ala ibadihi kullarının üzerinedir. Ellezine istafa seçkin kullarının, onun seçtiği kullarının üzerinedir. Allahu Allah mı? Burada bir E var. A diye uzatılmasının nedeni E Allahu. İki E yan yana geldi mi A şeklinde okunuyor. Allahu Allah mı hayrun daha hayırlıdır. Emma yoksa yüşrikun şirk koştukları şeyler mi daha hayırlı? Emmen yoksa em yoksa men o kimse ki halakas semavati gökleri yaratan vel arda ve yeri yaratan ve enzele lekum ve sizin için indiren mines semai maen gökten su indiren fe embetna bihi onunla bitiren çıkaran nebat kelimesi enbete ifal babında embetna evet, onunla bitirdik. Tekrar ediyoruz buradan. Fe embetna ve bitirdik. Bihi onunla yetiştirdik. Hadaika bahçeler zate behcetin güzellik sahibi. Böyle rengarenk, cıvıl cıvıl görenlerin içini açan bahçeler yetiştirdik. Ma kâne lekum sizin için yoktur. En tumbitu şeceraha.
Onun ağaçlarını bitirmeniz, yani onun tek bir ağacını bile sizin yetiştirmeniz mümkün değildir. Hepsini Allah yapıyor, yetiştiriyor. E ilahun me'allahi, Allah ile beraber bir ilah mı? Bel hum kavmun ya'dilun. Aksine onlar eşit tutan, yani ortak koşan bir kavimdir. Başkalarını da aynı Allah gibi tanıyan, eşit tutan bir kavimdir. Emmen, yoksa o kimse mi? Emmen. Cealel arda kararen, yeryüzünü karar yeri yapan, yerleşim alanı yapan ve ceale hilaleha enharan, aralarından ırmaklar var eden ve ceale leha revasiye, ve yine orada sabit dağlar kılan, beynel bahreyn, iki denizin arasına da yapan, hacizen bir engel yapan, bir engel koyan mı var? Yani bunları yapan e ilahun, bir ilah mı var? Me'allahi, Allah ile beraber. Bel ekseruhum, bilakis onların çoğu la ya'lemun, bilmiyorlar. Emmen, yoksa o kimse mi, öyle bir kimse mi var? Yucibul muztarra, zorda kalana cevap verecek. Muztarra iftial babından ismi mef'ul. İzâ da'ahu, ona çağırdığı zaman, dua ettiği zaman o ihtiyacını giderecek. Şifu ve açacak, giderecek. Es-su'e, kötülüğü, sıkıntıyı giderecek. Ve yec'alukum, ve size kılacak, sizi kılacak. Hulefâ el ardı, yeryüzünün halifeleri kılacak. E ilahun me'allahi, Allah ile birlikte bir ilah mı var? Galilen ma tezekkerun, ne az öğüt alıyorsunuz, ne az düşünüyorsunuz. Emmen, yoksa yine öyle bir kimse mi var? Yehdikum, size hidayet edecek, yol gösterecek. Fi zulümatil berri, karanın karanlıklarında, vel bahri, ve denizin karanlıklarında size yol gösteren mi var? Ve men, kimdir? Yursiler riyaha, rüzgarı gönderen, buşran, müjdeci olarak, beyne yedey rahmetihi, rahmetinin önünde müjdeci olarak gönderen.
İlahun bir ilah mı var? Me'allahi Allah ile birlikte bir ilah mı var? Teala Allahu, Allahu Teala yücedir. Amma yüşrikun, şirk koşuyor oldukları şeyden Allah çok yücedir.